Çok zor bir sezon geçirdik. Her alanda rakiplerimiz çoktu. Başta lobicilerin yönettiği bir federasyon, maç sonuçlarını ta- tayin etmek için sahaya çıkan hakemler. Sürekli olarak Fenerbahçe aleyhine çalışan gruplar ve çok daha fazlası. Çok iyi başladığımız bir sezonda önümüzü kesmek için ne yapacağını şaşıran malum taraflar, Dünya Kupası arasını fırsat bilerek kimi şampiyon yapacaklarını ve izleyecekleri yolu belirlediler. Üst üste takımımıza verilen haksız kırmızı kartlar ve manipülatif söylemlerle motivasyonumuzu bertaraf ettiler. Tabii ki teknik anlamda verilen hatalı kararlar vardır. Ancak büyük resme baktığımızda sahadaki mücadelenin sonucunu önceden belirlenmiş olduğu bir düzen olduğunu görmekteyiz. Şu an federasyona kayıtlı yirmi dokuz Süper Lig hakemi ve elli altı tane yardımcı hakem var. Peki neden, neden aynı azınlık sürekli aynı maçları yönetiyor? Bizlere niye sürekli aynı hakem grubu veriliyor? Merkez Hakem Kurulu hangi kriterleri esas alıyor? Türkiye Futbol Federasyonu tarafından belirli periyotlarla yapılan fiziksel yeterlilik testleri ve hakemlerin maç istatistikleri neden esas, esas alınmıyor? Geçen aylarda hakemler için federasyon bir fiziki e, parkur test yapmış. Ancak orada dereceye giren hakemleri biz görmüyoruz. Nerede oldukları hakkında bir fikrimiz yok. Kendilerine Süper Lig maçları yerine alt liglerin maçları veriliyor. Anadolu, Anadolu Efes'le oynadığımız maçtaki hakem skandalını da unutmamalıyız. Peki bu yapılan haksızlıklara karşı ne yapılmalı? Birlik olmalıyız. Son birkaç senedir söylediğimiz ancak, ancak yapamadığımız üç Temmuz ruhuna yeniden dönmeliyiz. Fenerbahçeli kimliğimizin gerektirdiği şekilde hep birlikte Fenerbahçe düşmanlarıyla savaşmalıyız. Bunu sa- sadece sözle söylememeliyiz. Öyle ki kulübümüzün açtığı tazminat davasını kaç kişi takip ediyor? üç Temmuz sürecinde adliyenin önünde binlerce kişiyken üç Temmuz'da Fenerbahçe'ye verilen zararın hesabı sorulurken ne derece kulübümüze sahip çıkabildik? En başta bizler kongre üyeleri olarak. üç Temmuz hakimlerinin yargılandığı dosyada duruşma günü neden bizler yokuz? Yayıncı kuruluş Fenerbahçe aleyhine söylemlerde bulunduğunda ilk tepkiyi neden biz veremiyoruz? Bizler için esas olan Fenerbahçe'dir. Ve böyle zamanlarda Fenerbahçe'ye daha sıkı sarılmalıyız. Biz hep beraber çok güçlüyüz. Biz hep beraber çok güzeliz. Biz hep beraber Fenerbahçe'yiz. Teşekkür ediyorum.